Bir saniye. Engelleme yok.
Yok, engellemeyeceğiz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, içeride şey ortamı sağlamak için iki kişi sadece Hayır.
Yok yok yok. Yok abi yok.
Bu şekilde alamam. O zaman bakın bir şey söyleyeceğim. Bir saniye bak.
Bizim yasal hakkımız bu ya.
Tamam, hakkınız.
Meclis toplantısı hakkı, herkesin hakkı
Meclis topla ama çok öyle bir kapasite yok içeride.
Tamam, girme dışarıda bekler.
Bizim
Bizim hakkımızda
Biz kavgaya dövüşe gelmedik ki. Hakkımızı savunmaya geldik.
Açık değil mi kardeşim? Sen neye dayanarak almıyorsun?
Biz hakkımızı savunuyoruz.
Kapasiteden dolayı abi. Yoksa
Hadi hadi gel.
Bir saniye abi. Ya alamayız.
Kavgaya gelmedik.
Tartışmaya geldik. Kavgaya
Bilet ücret tarifelerinin öğrencilere ilişkin kısımlarında indirim yapılması konusunda Ücret ve Tarife Komisyonu'ndan gelen sıfır altı sıfır üç iki bin yirmi beş tarih ve on bir sayılı raporun görüşülmesi.
Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Niçin? Çok özür dilerim. Bakın bu böyle olmaz. Bakın belediye meclis toplantısı bu şekilde olmaz lütfen. Bu baskıyla, hayır bakın bu baskıyı yine konuşabiliriz. Odada da tartışabiliriz. Ama burada, burada özellikle şov yapar gibi ben bunu belediye meclisimin yani yediremiyorum, bunu anlatabiliyor muyum? Burası çok kıymetli bir nokta. Seçilmişlerin aldığı karara baskı yapmaya çalışıyorsunuz şu an burada. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla komisyon kararı kabul edilmiştir. İyi akşamlar diliyorum. Belediye meclisinin kararına bu şekilde baskı yapamazsınız arkadaşlar. Burası belediye meclisi. Elbette ki halkın görüşünü yansıtacağız ve siz de.
Hakkımızı helal etmiyoruz. Helal etmiyoruz. Haram zıkkım olsun.
Komisyon baş, komisyon üyeleri.
Cenazede günlerde karşılaşacağız.
Başkanım bize bir açıklama yapmanız lazım. Başkanım.
Başkanım yarın biz de altı kapılarımızı kapatacağız. Haberiniz olsun.
Başkanım bu yakışmıyor bize başkanım.
Bu alınmış karar.